Bir poyraz eser senden kül olmuş yüreğime. Cesaret bulamadım lakin hiçbir vakit sokak sokak seni haykırmayı kendimde. Yaşayıp da ömrüm boyu kışın zemberi ayazını, sürdüreceğim alışılagelmişi değişmeyeni, sessiz sedasız bakacağım yine o mağrur gözlerine. Ben seni gizli sevdim, sözümü, özümü, yüzümü aynı potada erittim. Seni sevdiğimi yeri geldi kendimden bile sakladım. Bir giz olan sana duyduğum aşkımın ilmiğini kalbimde değil hep boynumda bildim. Bildim ki hep bir sükutu hayal daha olacak. Kor olmuş yüreğimin ateşi geride kalmış son resmini de benimle birlikte yakacak. Çınlatacak kulaklarımı sen de kimsin fısıldaşmaları. Kapalı bir kutu olan aşkım ilelebet açılmayacak. Nöbet tutar ellerim, patavatsız ağzımı susturmak, çok gören gözümü kapatmak için. Kaderim bir duvar daha örer ki bir türlü aşamadığım engeller hiç bitmesin. Mühürdar ise dünden hazırdır ya, atmayan naciz kalbimi bir an önce mühürlesin. Sırra kadem basmış duygularımın son sözlerine kulak veren ey sırdaş, konuşturma beni, ömrümüzde bastığımız tahtalar hep yaş. Sen haykır dersin, ben biz kim, sevilmek kim? Bırak da onsuzluğa alıştırmaya çalıştığım kendimin naaşına toprak atayım. Ha, sen de getir ki başına koyalım kara bir taş. Seni kendime yasak eylediğim, bundan böyle korkmana gerek yok. Artık senin için ortada bir ben tehdidi yok. Benden başka istediğini sevebilirsin hem de çok. Bana benim dertlerim, yaralarım yeter gayrı. Kızgın ateşe çalınmış keskin bıçağın sırtımdan bir kurşun daha çıkarmasına dermanım da mecalim de yok.